Herkese merhabalar. Özellikle direksiyon sınavına girecek arkadaşlar için çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Düşünmek. Düşünmeden aracınızı kullanamazsınız. Bu alanda ders yaptığınızda yollardaki kasislerin yerlerini ezbere bilmeniz gerekiyor. Biliyorsunuz ama aklınıza gelmiyor. Dümdüz gidiyorsunuz. Önünüzdeki araç kasise yaklaştığında nasıl biz yavaşlayacaksak o da yavaşlıyor. Onu bizim önceden düşünmemiz lazım. Önümde giden araçlar kasis olduğu için yavaşlayacak. Yani benim de ayağımı gazdan alıp yavaş yavaş frenlemem gerekiyor diye önce bir düşünmemiz lazım. Bu düşünceyle eğer aracımızı kullanırsak hiçbir tehlikeyle karşılaşmayız. Lütfen özellikle kavşak girişlerinde debriyaj ve freninizi kullanın, vitesinizi 1'e alın. Kavşak içerisinde giden aracın, döner kavşaktaki aracın öncelik hakkı var yolda. Öncelik onundur. Buna dikkat etmemiz lazım. Yani aracın önünü kesemeyiz. Nasıl biz bir döner kavşaktayken çıkışımızda yolun bizim olduğunu biliyorsak, bir kavşağa bağlanırken de kavşak içerisindekine hak tanımamız lazım. Bunun için ne yapacağız? Zaten o kavşakları kontrollü bir şekilde olması için etrafında hep kasis var ve o kavşak kenarındaki kasisler hep diktir. Yani bizim iyice yavaşlamamız beklenir çünkü. Bunlara dikkat edelim. <clears throat> Düşünerek araç kullanalım. O zaman başarıyı yakalarız. Herkese başarılar diliyorum.